Benim doğal dünyamdan herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Doğal yiyeceklerimizi ısrarla üretme gayretini göstermeye devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz sorusuna gelecek olursak, ev ortamında yetiştirdiğimiz biber fidelerini balkondaki saksılara aktarıyoruz. Biberleri sevin, serin havalara alıştırmak için daha önce tepsi üzerinde gündüzleri balkon ortamına almıştık. Artık güçlenip büyüdüklerini düşünüyoruz ve balkondaki saksılara ekim yapıyoruz arkadaşlar. Videoma ilk defa denk geldiyseniz ben uzman değilim arkadaşlar ama e, dört yıldır, bu dördüncü yıl oldu. E, balkonda sebze yetiştiriyorum eşimle birlikte ve mümkün olduğunca e, yeni bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz her yıl ve bildiklerimizi de bu kanal vesilesiyle e, sizlere de göstermek istiyoruz. Ayrıca sizlerden de fikir e, almak istiyoruz tabii ki. Yani tamamen hobi amaçlı e, başladığımız bahçe işlerini yavaş yavaş büyütmeye başladığımızı da fark ettik ve e, gerçekten sizlerle de paylaştığım için çok mutluluk duyuyorum. Evet, artık sağlıkla büyümelerini dileyip sizlerle süreçleri paylaşma ümidiyle videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.